Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir modelden bahsetmek istiyorum. Abonelerimden, takipçilerimden bir tane arkadaşımız, bayan arkadaşımız bunun linkini bana atmıştı. Yapamamış herhalde. Siz yapar mısınız, kanalınızda paylaşır mısınız diye ricada bulundular. Ben de izleyerek, evet, bakın şu şekilde küçük bir yeleğe uyguladım. Bu bebek yeleği. Evet. Bakın şu şekilde. Evet. Şimdi inşallah Allah izin verirse bu yeleğimizi birlikte örelim. Ben ilk parçasını ördüm, bitirdim. Bakın modelimiz şuradan başlıyor. 3 ilmeğiyle. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. 2 tane ilmek attım. Bir tane daha atıyorum. Evet. 1, 2, 3 tane ilmem oldu. Bu 3 ilmeği şu şekilde yapayım da elime dolanmasın. Evet. 1, 2 ve 3. Bakın 3 ilmeği ördüm. Dönüyorum. Şuradan bakın ilmeğimin altından bir tane daha ilmek çıkartıyorum. Şu şekilde ve bırakmıyorum ilmemi, bir tane daha örüyorum. Bakın şu anda ilmem 4 tane oldu. 2, 4. Tekrar birazcık yaklaştırmak istiyorum. Evet. Tekrar aynı şekilde bakın şu alttan girerek ilmenin bir tane daha ilmek çıkartıyorum ve ördüğüm ilmeği bırakmıyorum. Tekrar onu tekrar bir tane daha örüyorum. Aynı şekilde bakın şuradan kenardaki ördüğüm ilmeği çıkartmıyorum. Tekrar bir kez daha örüyorum.
Evet. Bakın tekrar şu alttan giriyorum şu şekilde. İçinden ilmek çıkartıyorum. Ve tekrar örüyorum. Her dönüşte bakın sağ taraftan, hep şişimin sağ tarafından sondan arttırma yapmıyorum bakın. Yine aynı şekilde bakın. Bakın şuradan ilmemin şu alt kısmından giriyorum ve arkadan çıkartıyorum. İlmeği çıkartmadan tekrar bir tane daha örüyorum. Bu küçük bir bebek yeleği, bir yaşındaki 1,5 yaşa kadar giyinebilecek bir bebek yeleği. Bakın bir kez daha gösteriyorum. Evet. Çıkartmıyorum, tekrar örüyorum. Elinize bir tane mezura alın ve bakın şu 3 ilmeğiyle başlanılan hem sağdan hem soldan sürekli sağ taraftan arttırıyor. 2, 4, 6, bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 sıra örmüşüm bakın. 19 sıra her defada arttırmışım ben. Bir kez daha göstermek istiyorum. Son kez ve 19 sıra oluncaya kadar, şuraya kadar ben anlatacağım. Örüp bakın ördüm. Bakın nasıl örüyorum. Şu şekilde değil. Şuradan diğer ilmeden altından bir ilme daha çıkartıyorum bakın. İlmemi çıkartmadım, üstünde duruyor. Tekrar normal bir tane daha örüyorum. Artmamız bu kadar. Ta ki 19 diş haroşa oluncaya kadar. 19 sıra. Yani bir bebek yeleği için. Siz kendinize büyük yeleği öreceğiniz zaman daha büyük öreceksiniz.
Evet arkadaşlar, 3 ilmeğiyle başladım. Bakın şu anda görüyorsunuz ilmelerimi. Şu anda 39-40 tane ilmem oldu burada. Şuraya bir tane işaret koyuyorum bakın. Sağ tarafa bir işaret koyuyorum. Ve artık burada bu taraftan sürekli keseceğim. Bakın burada koydum. Evet arkadaşlar, bu baştan bir tane ilmek kestim. İşaretimi koymuştum şuraya. Şimdi diğer başa kadar ördüm geldim bakın. Burada ise yapacağımız işlem, buradaki kesme işimizi hiç bitirmeyeceğiz. Arttırma işimizi bu alttan girerek, bakın alttan giriyorum, başına atıp bir tane daha ilmek çıkartıyorum. Ve tekrar ilmeği örüyorum. Bir ilmem iki oluyor bakın. Evet. Burada işaret koydum ki karıştırmayayım, nereden keseceğim, nereden arttıracağım diye. Mutlaka siz de bir tane işaret koyun. İşaret gerekiyor çünkü. Evet. Hep işlemimiz sağ taraftan yapılıyor bakın. Burada arttırdım, ördüm, geldim ve tekrar geri dönüyorum bakın. Döndüğüm zaman ikisini bir ediyorum bakın. Bir edip kesiyorum. Bu sırayı örüp gideceğim. Başa geldiğimde tekrar bakayım. Evet arkadaşlar, bakın bu baştan işaret koyduğum baştan kestim, örüp geldim ve tekrar dönüyorum bakın. İşlemimiz tamamen sağ taraftan yapılıyor. Alttan giriyorum ve bir tane ilmek çıkartıyorum. O ilmeği tekrar örüyorum.
Evet arkadaşlar, bakın ben örgüme devam ediyorum. Bayağı bir belirgin hale geldi. Bakın burası şu şekilde göstereyim. Evet. Şu kestiğim kısım koltuk kısmı, bakın yan beden. Şu ise ya ön orta olacak ya arka orta olacak. Bakın şu şekilde yeleğimiz böyle. Şu şekilde şuraya kadar, bakın şu model kısmına kadar öreceğim ben inşallah, Allah izin verirse. Buradan sonrasını inşallah diğer videomda paylaşmak istiyorum sizinle. Bakın gördüğünüz gibi şu kestiğimiz şu kısım, bakın şu kısım etek kısmı. Şu bedenin dörtte biri. Şu kısım dörtte biri. Bakın çok değişik bir örülüş şekli var. İnşallah şuraya da diğer videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Dediğim gibi siz bana atarsanız ben de elimden geldiğim kadar çalışıp size faydalı olmaya gayret edeceğim. Tekrar teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.